Evet, şu ana kadar e, genelde işte e, yemememiz gereken gıdalardan daha çok bahsetmeye çalıştık. Ya da e, gıda tüketiminde e, hangi gıdaları tercih etmemeliyiz? E, daha çok e, onları e, anlatmaya ve değinmeye çalıştık. E, tabii şu anda e, herkes e, şu soruyu soracak. Hocam tamam, peki sahurda e, ne yiyeceğiz? Ya da nasıl bir e, beslenme tarzı sergilememiz e, gerekir diye tabii ki şu anda e, asıl e, anlatılması gereken husus budur. Şimdi biz gıdaları iki şekilde değerlendirebiliriz. Birincisi sindirilirken su tüketen gıdalar, yani sindirilirken vücuttan su azaltımına neden olan gıdalar. İkincisi sindirilirken vücuda, vücuda su veren gıdalar. Yani biz daha çok ikinci gıdaları tüketmeliyiz ki bu gıdalar sindirilirken aynı zamanda su kaynağı olduğu için vücudumuza ekstradan bir su vermiş olsun. Dolayısıyla bizi e, oruç esnasında daha az susamamıza ve daha az e, acıkmamıza neden olarak e, bu süreci e, daha rahat geçirmemizi ve e, vücut direncimizin e, düşmesinin de bu şekilde e, önüne geçmiş olacağız. Şimdi örnekler verebiliriz. İşte ne dedik? Daha önce de belirttiğim üzere e, tüm yeşillikler, e, kıvırcık, e, efendim dereotu, roka, maydanoz, e, özellikle havuç, e, havucu lütfen unutmayın. Havucu e, tüm otuz gün, otuz Ramazan, e, otuz sahurda tüketmeye çalışın. Lütfen dediğimi deneyin. E, ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Lütfen sahurda havuç tüketin. E, havuç dedik, yeşillik dedik. Efendim semizotu, yoğurt, yine normal zamanda biz hastalarımıza, benim kendi hastalarım çok iyi bilirler. E, günde iki kase yoğurt tüketmelerini e, hastalarımıza biz öneririz. E, yine Ramazan sürecinde hem probiyotik olması yönüyle hem az önce bahsettiğimiz e, sindirilirken vücuda su vermesi yönüyle yoğurt çok e, değerli bir e, gıdadır. Lütfen yoğurdu da e, bol bol tüketelim. E, sahurda salata yapalım. E, özellikle salatayı yaparken e, içerisine e, az önce saydığımız her türlü e, yeşilliği, salatalığı e, kataraktan yine e, yağ tercihimizde yine konuşacağız. E, tercihimiz zeytinyağı olmalı ve kesinlikle bu zeytinyağı soğuk sıkım zeytinyağı olmalı. E, Riviera zeytinyağı e, olmamalı. E, Onun dışında kuru üzüm, kuru kayısı, çiğ kuru yemiş ki onlardan da kısaca yine bahsedeceğiz. Bunları hurma gibi besinleri daha çok sahurda tüketmeye çalışır isek bu tarz gıdalar sindirilirken vücuda ekstradan su kaynağı olacağı için gün içerisinde bizim çok daha rahat etmemizi sağlayacak gıdalar. Yine sahurda rafadan yumurta tercihi olabilir. Bunu tüketebiliriz. Ayrıca yağ tercihlerimizi tereyağı ve zeytinyağı olarak yapmalıyız. Yani yapacağımız ve tüketeceğimiz gıdaları pişirirken veya tüketeceğimiz yağ noktasında tüketeceğimiz iki yağ, birincisi tereyağı, ikincisi zeytinyağı olmalı. Yine sahurda tüketeceğimiz besleyici yönüyle ve yine bahsettiğimiz vücuda su kaynağı olması yönüyle zeytin çok değerli bir gıdamız. Bunları da tüketmeye özellikle özen gösterelim.